Hepinize merhaba. Yepyeni video karşıma arkadaşlar Roblox'a Epic Mini Games'ten devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Epic Mini Games yani böyle Epic Mini Games işte böyle bir tane Mini Games'e bir sürü Mini Games'in birleşimi. Arkadaşlar bu ben biraz şey yaptım arkadaşlar. Bayağı bu oynadım. Ondan bakın kaplama falan var. Ve arkadaşlar size soruyorum. 370 pointim var. Buradan bir dakika şey olunca söyleyeyim. Ana bu ne ya? O şapka. Ne yapacağız burada şimdi? Bu ne ya? Anlamadım hiç.
Ha, kalenin içinde sanırım labirent var.
He, elinde silah olan adamdan kaçacağız burada. Hop hop. Hop hop.
Oyundaki silahın adını gördüm. Arkamızda çıkıyor.
O değil ki.
Allah'ım en tepede.
Ben şöyle arkadaşlar hemen hop tamamdır.
Kız çekeceğiz.
Arkadaşlar ben bayağı bir şey yaptım biliyorsun oyun. Burada çok sinek var arkadaşlar ya.
Evet.
En yüksekte o kazandım. Evet arkadaşlar dediğim gibi bakın arkadaşlar şuradan anket çıkarsa şuradan anket çıkar. O anketten şey yapabilirsin. Eğer erken çıkmazsa arkadaşlar. Arkadaşlar ne alayım, paramın yettiği kadarıyla benim param 380. Şuraya kadar yetiyor arkadaşlar. Bunu arkadaşlar şuraya çıkan anketten sola yaplayabilirsiniz. Ona göre bir bölüm alırım.
Aa, silah var, silah silah.
Aa, hiç bilemedim.
He, bir tane doğru yere tank gibi alacağız. Kim alacağız? Ha, doğru gemiyi bulmaya çalışacağız.
Hay gemilere bir önce gemilere gideceğiz. Koş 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 hoppala. Son anda. Aslında ha, mavi, bu sefer maviye gideceğiz aynen, maviye gideceğiz bu sefer. Arkadaşlar bak, bakıp batıp çıkanlardan gitmemiz lazım. Bunun taktiği bu arkadaşlar. Ya abi siz yanlışa gittiniz. Bak şuraya yeşil yeşile gidenler yanlışa gitti. Şimdi direkt yeşile gideceğiz abisi.
Kırmızıya.
Yeşile. Bunun taktiği arkadaşlar dediğim gibi bu. Ya ama seni.
Şimdi gideceğiz. Şimdi sarıya gideceğiz arkadaşlar. Aynen.
Sarıya. Sonra kırmızıya gideriz.
Oh, kazandık. Aa, 190 puanım var bakalım. Arkadaşlar ne gibi burada bir yerden anket çıkacak arkadaşlar. İlla çıkacak. Koymayı unutmazsam çıkmıştı arkadaşlar. Eğer koymayı unuttuysam benim gibi kaba zihinliler. Koymayı unuttuysam arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları yazın. Yorumlardan son bir kez göstereyim arkadaşlar hepsini. Goblet bunu almıştım. Böyle şey taco, blok set, parmak, dur arkadaşlar şey başladı. Ben onu biraz iyiyim arkadaşlar yani.
Yani şey.
Arkadaşlar 8 levelim arkadaşlar yani. Arkadaşlar övünmek gibi olmasın ama ölüyordum ben övünmek gibi olmasın derken. Aha, adam düştü. Ya kafama sinek girip girip götürüyor.
Sinek
Kesin arkadaşlar bu videodan sonra. Arkadaşlar bu arada neden uzun zamandır video gelmiyor? Çünkü arkadaşlar YouTube Slime yükleyecektim. YouTube Slime de yüklenmiyor abi ya. Bir sorun var arkadaşlar. Aa, düştük ya. Orada iyiydim abi ben ya.
Taşımız düşseydi biz yürüyerek gitseydik.
İşte arkadaşlar taco, pizza arkadaşlar. Ondan sonra şapka, kupa, ondan sonra bisküvi, kek, ayıcık, pusula, pizza, kuru fasulye, dondurma, cadı şeyi, waffle, torch yani şey ışık, ondan sonra sandviç, uzay sandviç, kek bundan, maymun, kamera, ondan sonra flüt, panda. Arkadaşlar yani.
Yani.
Yanında Fatih var. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk.
Şimdi ne yapacağız abi?
Oraya geçme, oraya geçeceğiz. Herkes burada bekliyor. Herkes burada ne yapacağını bilmiyor. Heh.
Ya şimdi yarım saat bekleyeceğiz. Tabi siz beklemeyeceksiniz. Siz beklememelisiniz. Ben ne zaman gelince lan bir sinek girip durma be.
Lütfen.
Ya bir daha değillerse ağlarız ya.
Of. Küfür etme lan.
Lan biz burada hangi renk olacağız? Biz hep kırmızı olduk.
Çoğunlukla oluyor.
Ama bu sefer hangi renk olacağım? Mavi. Sonunda be, hep kırmızı oluyorduk, birazcık mavi olalım.
3, 2, 1.
Aa, hep kırmızı oluyorduk, birazcık mavi olalım ya. Hep kırmızı oluyorduk, birazcık mavi olalım hadi. Hadi maviler ilerleyin, ilerleyin, ilerleyin.
Ya abi burada hiç gelen yok mu ya? Herkes ortaya mı gidiyor oğlum?
Aa,
Herkes burada kazma mı ya?
ya kırmızı.
Kırmızılar.
Ya kırmızı vardı burada çok ha. Ya kırmızı. Gitme oraya, kırmızı. Kırmızı da sinirimi bozuyor ya.
Düzgün dur lan, ben senin gibilerin hepsine. Ya abi bir gelsin, ben de bunun ikisi.
Ya bütün takım delsin ya. Bütün takım olmadan yapamıyoruz biz bunları. Heh, bir tane takım deldi. Yani çok zormuş ya. Ya geçme üzerinden. Adam da geziyor her yeri.
Ya kaybetmişiz.
Ya işte hepsi mavilerin yüzünden. Bizim yanımıza delmiyorlar. O yüzden onları mavi hep boyamadı.
Evet şimdi mini light on. Işıklara git galiba. Hayır, ışıklar açık.
Başlasın. Hayır.
Olsun hadi var. Şimdi light on. Hava iyice karardı. Bir anda bir.
Işık gelecek. Ha, kaçacağız. Işıklardan kaçacağız.
Ha.
Işıklardan kaçacağız.
Işıklardan kaçacakmış abisi.
Işıklardan.
Lan ben de ışıklardan kaçmayı anladım. Ya nasıl abi ya? Neyse bu arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bakın şimdi.
Işıklara değdim, ben gördüm.
Ha bu arada arkadaşlar yeni oyunu alacağım arkadaşlar. Bakın GTA 5. Ama bilgisayarım kaldırıyorum, onu da bildiğim yok.
Yes, su.
Oo.
Yani suyu da uyuyacağız. Suyu da uyuyacağız.
Arkadaşlar GTA 5 arkadaşlar bu video başladık yeni oyun diyebilirim arkadaşlar.
Yaşasın.
Uf, arkadaşlar neyse arkadaşlar videonun burada söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi şunlardan arkadaşlar. Bir dakika. Şunlardan arkadaşlar. Ankette ya dediğimiz zaman çıkmıştı ya şimdi çıkmıştı arkadaşlar. Ankete doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve bunu oynayabilir miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Yok oynayayım. Neyse arkadaşlar videoyu beğendik. Hoşçakalın arkadaşlar.